Merhaba arkadaşlar. Demiştim pistin yarın part 2'si gelecek diye. Şimdi kağıtları buraya birleştirdim. Şimdi benim yapacağım askeri uçak pisti olduğu için böyle bekleme alanı falan yok. Şuraya minik askerlerin duracağı binalar yapacağım. Burada bir tane hangar var. Şimdi soracaksınız neden yanlar siyah değil de böyle diye. Çünkü tek bir siyah kalemim var ve bu gariban da. Mantık açısından bile burayı boyamaya yetmez. O yüzden böyle yaptım. Şuraya da boş gözükmesin diye siyah noktalar yaptım. Ondan sonra işte şu aralara da bilirsiniz geceleri uçak pistleri aydınlanır ya. O aydınlatmalardan yapacağım ama tabi ledim yok. O yüzden boyalı kalemler yapacağım. Ve şuraya bir tane ikiz kuleler yapacağım. Şaka yapıyorum. Kule yapacağım. Şuraya askerlerin olacağı yerler. Bir de bu hangardan bir tane daha yapacağım şimdilik. Ya bak. Bir de söylemeyi unuttum. Gıcık oluyorum. Şunun köşesi çıkıp duruyor. Ne? Akıllı ol lan. Ondan sonra böyle planlıyorum. Yine çıktı. Neyse. Part 3 gelir mi? Kesin gelir. Şimdi ben bu. Boş ver, şu an video çekiyorum. Oğlum. Part 4'te de muhtemelen bitiririm pisti. Neyse, kendinize iyi bakın. Bay bay.